21 Ağustos Çarşamba gününden merhabalar. Saatler 12'yi göstermek üzere. 3 saat boyunca gündeme dair gelişmelerle karşınızda olacağız. İlk saatimize hemen bağlantılarla başlayacağız. İstanbul Kağıthane'de Filistinli iş insanının öldürülmesinin arkasındaki sır perdesi artık aralanıyor. Suikastı gerçekleştirip yurt dışına kaçan 3 katil zanlısı Romanya'da yakalandı. Şimdi bunun bütün detaylarını Haber Global muhabiri Eren Coşkundili bize anlatacak birazdan. Bu arada İstanbul Tarabya sahilinde bir tekne alabora oldu. Teknede bulunan 4 kişi de denize düştü. 3 kişi kıyıya yüzerek çevredekilerin de yardımıyla kurtarıldı. Bir kişi ise hala aranıyor. Aşkın Şeker Deniz'de olay yerinde bize son durumu aktaracak. Şimdi önce bir Eren'e giderek başlayalım. Filistinli iş adamına yapılan saldırı ve saldırıyı gerçekleştiren kişilerin Romanya'da yakalandığı operasyonun ayrıntılarını bize Eren bir aktarsın. Eren, kolaylıklar, söz sende.
Sinem Danıcı, Filistinli iş insanına suikast soruşturması devam ediyor. O 3 saldırganın Romanya'da yakalandığını ve Türkiye'ye iade sürecinin de devam ettiğini belirtelim. Peki olay nasıl gerçekleşmişti? 18 Ağustos gecesi İstanbul Kağıthane'de Filistinli iş insanının da aralarında bulunduğu otomobile silahlı saldırı düzenlenmiş. Filistinli iş insanı hayatını kaybetmiş, otomobildeki iki kişi ise ağır yaralanmıştı. Hastanede tedavilerinin devam ettiğini biliyoruz. Olayın tabii gece saatlerinde gerçekleşiyor olması, saldırganların 3 farklı araç değiştirerek kaçmaya çalışmaları ve saldırının çevredekilerden de aldığımız bilgilere göre doğrudan belirli bir kişiye yönelik suikast girişimi şeklinde gerçekleşiyor olması ve aynı zamanda kar maskeleri takıyor olmaları da tabii ki de akıllara bu işin arkası, perde arkasında kim var sorusunu getirmişti ki İstanbul Polisi de yaptığı çalışmalar çerçevesiyle saldırganların ailesinden aldığı bilgiler üzerine bir alacak verecek meselesi yüzünden bu saldırının gerçekleşmiş olduğunu öğrendik. O 3 saldırganın ise 3 farklı araç değiştirdikten sonrasında Kırklareli'ne gittikleri ve buradan karayoluyla Bulgaristan'a kaçtıkları öğrenildi. Ve İsrail pasaportlarıyla Bulgaristan'a karayoluyla geçtikleri, buradan da Romanya'ya geçtikleri belirtildi. Tabii İstanbul Polisi çalışmalarını sürdürdü. Yurt dışına kaçan o şüpheliler Interpol ile yapılan çalışmalar çerçevesinde belirlendi. Hem Romanya hem Bulgaristan polisi bilgilendirilmişti ve o 3 saldırgan Romanya'dan İsrail'e uçakla gitmek üzereyken kıskıvrak yakalandı. Bunu belirtmiş olalım. Tabii saldırının neden olduğu merak ediliyordu. Alacak verecek meselesi yüzünden gerçekleşmiş olduğu da polis ekiplerinin çalışması neticesinde ortaya çıktı. Bu sır perdesi de aralanmış oldu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da huzur ve güvenliğimizi tehdit eden suç odaklarıyla nerede olurlarsa olsunlar mücadele edileceğinin mesajını paylaşmıştı. Toparlayacak olursak Filistinli iş insanına İstanbul Kağıthane'de düzenlenen o saldırının ardından soruşturma derinleştirilmişti. O 3 saldırgan Romanya'da yakalanmıştı. Türkiye'ye iade süreçlerinin de devam ettiğini belirtelim ve sözü stüdyoya bırakalım.
Peki Eren Coşkundili aktarmış olduğun detaylar için çok çok teşekkürler. Şimdi bir diğer bağlantı noktasına döneceğiz.